Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ilginç bilgiler içeren bir video hazırladık.
Kanalımıza abone olmayı ve
Beğenmeyi unutmayın.
başlıyoruz. Salatalık bir sebze değil meyvedir.
Sıradaki ilginç bilgimiz ketçapla ilgili. Ketçap bin sekiz yüz otuz yıllarında ilaç olarak satılıyormuş.
Bir bardak kolada yaklaşık otuz iki küp şeker bulunmaktadır.
Yıllara göre bakıldığında eşek kazalarında ölen insan sayısı uçak kazalarında ölen insan sayısından daha fazladır. Eşeğe binerken dikkat edin.
Günde bir metre boy atan sarmaşıklar vardır.
Elma, soğan ve patatesin tatları aynıdır. Fark kokularından kaynaklanmaktadır. Aslında hepsi tatlıdır.
on dokuzuncu yüzyıldaki çekilen tüm fotoğraflar şu an iki dakikada çekilen fotoğraflar kadar çekememişti.
Deve kuşlarının toprağa kafasını soktuğu bilinir. Ancak seksen yıl süren araştırmalar sonucunda iki yüz bin deve kuşunun hiçbirinin kafasını sokmadığı belirlenmiştir.
Dünyadaki bütün kar taneleri altıgendir. Aslında hiçbiri birbirine benzemez.
E, ilaç olarak satılmaktaydı. Ya, öf.
Şu an iki dakikada çekilen fotoğraf sayısından şu anda iki
Araştırmalar sonucunda iki yüz bin e, deve sayı <laughs> deve kuş dur dur.
altıgendir. Aslında bütün kar taneleri hiçbiri bir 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 bütün kar taneleri et yer.